Gerginlik oluşturdu. 13 Kasım tarihinde Milli Birlik Komitesi üyelerinden bir grup diğerini tasfiye etti. Tasfiye edilenler Alparslan Türkeş ve arkadaşlarıydı. Tasfiye edenler de o sırada geriye kalanların en üst rütbelisi olarak bilinen Cemal Madanoğlu ve arkadaşlarıydı.
Biz tasfiye edildikten sonra 23 kişi kaldı komite üyesi. O 23 kişiden bir iki arkadaşımız vefat etti. Sanıyorum oylamada 21 kişi bulunmuş. Bunlar 13-8 gibi bir oyla çıktı. 8 kahraman karşı çıkmıştır.
Dosyaları Milli Birlik Komitesi'nin toplantı masasında elden ele dolaşan 14 idamlık o sırada İmralı'ya varmıştı. İkindi vaktiydi. Ada asker kaynıyordu.
Bu odayı dolduracak kadar dosya vardı. Bu dosyaları biz bekledik ki Milli Birlik Komitesi'ne gönderecekler. Kararları da gönderecekler. Milli Birlik Komitesi bir hukuk komisyonu kuracak, inceleyecek, kararları tasdik veya gerektiği zaman tahfif edecek. Ama bir baktık ki kararları değil, tahmin ediyorum ki karar özetini bir askeri uçakla gönderdiler. 4 saat içinde Milli Birlik Komitesi kararları tasdik etti, geçti gitti. Bir kısmını işte müebbet hapse çevirdi, gerisini tasdik etti. Ne dosyayı okudu, ne gerekçeyi okudu. Vakti yoktu. Sonra bunların hatıraları anlaşılıyor ki aralarında ufak bir tartışma geçti.
Milli Birlik Komitesi tarafından son anda değiştirilen karar neticesinde 3. Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ın idam hükmü müebbet hapis cezasına çevrilmişti. Ceza hukukuna göre 65 yaşın üzerindekiler infaz olunamayacağı için Refik Koraltan da affa uğrayanlar arasına girmiş oluyordu. Elleri kelepçeli olarak getirildikleri yer 1 metrekare genişliğindeki bir hücreydi. Karanlıktı. Az sonra biri gelip fotoğraflarını çekti. Kapıda nöbetçiler vardı.
Herkes yerli yerine yerleşti. Diğer şeyler, hükümlüler, o bizim yeni yapıldığını söylemiş olduğum, yani tadilat görmüş olan koğuşa onların hepsini oraya koydular. 12 tanesi yukarıya kondu. Onların da aynı dediğim şekilde altlarına ottan saman doldurulmuş yataklar, üstünde battaniye, yukarıya çıkartılmış ızgara lambalar yukarıda, aşağıya değmesi mümkün değil. Ceryanlar direkt verilmiş vaziyette.
Şeyle alakası yok. Her kapıda asker ve gardiyan bekliyor. Diğerleri de misafirhanede bizim hazırlamış olduğumuz odada oraya alındı iki tanesi. Milli Birlik Komitesi'ne bu Yassıada Yüksek Adalet Divanı'nın vermiş olduğu kararları özel olarak götürüp tasdik ettirip gerisin geriye İmralı'ya getiren şahıs Bülent Bey. Geldi, içeriye girdi. Dedi ki bunları burada bırakıyoruz dedi. Bunlar infaz edilecek. Diğerleri müebbete çevrildi. Onlara dokunulmayacak. Dördününki infaz, yani hüküm ölüm cezası tasdik edildi. Ötekiler infaz edilmeyecek. Onlar müebbete çevrildi dedi. Bunların içinde üç tanesi kalıyor tabii. Yaş haddinden rahmetli Celal Bayar o işten ayrıldı, yırttı.
Bu arada dışarıda hummalı bir faaliyet sürüyordu. Henüz kararların kesinleşmemiş olmasına rağmen dar ağaçları kurulmuştu. Hatta idamlıklara dini telkinde bulunacak imamlar ve infazı gerçekleştirecek iki cellat bile bulunmuştu. İdama mahkum edilen Demokrat Parti mensuplarının Yassıada'dan İmralı'ya getirilmeden hemen sonra 200'den fazla subay kararları şiddetle eleştirerek daha çok ölüm cezasının verilmesini istemekteydiler. İmralı'ya nereden geldiği belli olmayan kızgın subaylar, ada kumandanı Tarık Gürya'yı sabırsızlık içinde bekliyorlardı.
Nereden geldiği belli değil. Kim getirdi, kim gönderdi, nasıl bunlar nasıl buraya geldiler, bunlar sıfatları nedir? Genç teğmenler adaya çıktılar, geldiler. Hepsinin üstünde Thompson. Benim odaya soktuk onu. Bir dinledik ki adamlar <clears throat> neden 13 bu 15 kişiden üçünün idamına, diğerinin müebbetine karar verildi? Biz burada bunların hepsini infaz ederiz. O niyetle gelmişler meğerse.
Bu durum karşısında hayli telaşlanan İrtibat Bürosu Başkanı Kurmay Albay Namık Kemal Ersun, derhal Yassıada'yı arayarak Tarık Gürya'ya İmralı'ya gitmesini emretmişti.
Tarık Güryay geldi ama Tarık Güryay o anda benim nazarımda vızıltı. Çekmiş kafayı. Zil zurna sarhoş, bu kadar yaklaşamıyorsun, leş gibi rakı kokuyor. İnsan böyle bir yerde göreve geliyorsun. Hiç olmazsa içmeden gel. Her gece içiyorsun. Tamam. O gece içme, burada infazda bulunacaksın. Omzunda kaput, elinde sopa, dolaşıyor falan filan. Çıkamadı işin içinden. İş sarpa sarınca hemen J-15 hareket etti. Gitti. Cemal Tural'ı alıp geldiler. Cemal Tural'ın da etrafında askerler var, geldiler. Kuş uçamaz. Emir olmadan kuş uçamaz. Çocuklar da hiçbir şey yapmaya tevessül etmediler, edemezlerdi de. Çünkü herkes gözünün içine bakıyor. En ufak bir işarette orada zaten fazladan açılmış çukurlar var yani. Hepsi gidebilirdi yani. Bu da bir topun şöyle parmağın bir gitmesine bağlı. Başka ne olacak? Bunları topladı hepsini. Paşayla görüştüm dedi. Tabir aynen böyle. Paşayla görüştüm. Bu kararın haricinde hiç kimse infaz edilemeyecek. Bu karara aynen uyulacak. Bunu da böyle bilesiniz. Tekrar ikaz etmem dedi.
Vakit gece yarısını geçmiş, İmralı cezaevinin 14 hücresinde ölümü bekleyenler için belirsizlik hala bitmemişti. 9 saattir elleri arkadan kelepçeli oldukları halde bekliyorlardı. Bayar, son anda kendisine verilen Yassıada Kararları kitabını sırtına destek yapmış uyuyordu. Ardından infazda görevli hocalar İmralı'ya geldiler. İmamlar niçin geldiklerini dahi bilmiyorlardı. Hocalara diyorlardı ki, Pakistan'dan bir heyet gelecek, din konusunda münazara yapılacak, orada görevlendirildiniz.
15 infaza göre 15 tane hocayı getirdiler bize. Ama hocalar nereye gittiklerini falan bilmiyorlar. Niçin geldiklerini de bilmiyorlar. Bakınıyorlar Pakistanlı adamlar nerede falan filan diye. Biz onların hepsini bir odaya oturtturduk. Misafirimizsiniz, bakın ilgilenin falan dendi.
Derken cellatları getirildi. Cellatlar nereye geldiklerini bilmiyorlardı. Sarhoş bir şekilde alınıp getirilmişlerdi.
Dedi ki bunlar işte getir. Kimdi dedim onlar? Cellat.
Adamlar geldi de adamlar sarhoş kardeşim. Adam Üsküdar'da bir meyhanede arkadaşıyla oturup içerken sormuşlar orada kimdir bu Kemal Ansan nerededir? Demişler ki falan yerdeki meyhaneye çıkar. Herif keyif yaparken oradan adamı kapmışlar. Atmışlar şeye, geminin içine. J-15'e binmişler, basmışlar. Bunun herif gelmiş tabii, bir de gelmiş bakmış ki servi ağaçları, çam ağaçları falan. Ulan neresi burası? Ne Kadıköy, ne İstanbul, ne bir şey Allah'ım. Yerine ben neredeyim, ne oluyorum? Acaba da fazla kaçırdım da rüyamı görüyorum falan. Adam da böyle bir telaş. Ben dedi vallahi bilseydim dedi askeriyenin köpekleri olduğunu ben zehirler miydim? Bana belediye emir verdi falan. İşe hemen ayıldım ben. Adamın hiçbir şeyden haberi yok. O askerleri de orada görünce zehirlediği köpeklerin askerlerin köpeği olduğunu, o sebepten buraya getirildiğini zannediyor.
Cellatlar başgardiyana teslim edildi. Onlarla başgardiyan ilgileniyordu.
Sinema salonunun üstünde bir tek kişilik bir oda var. Bu ikisini oraya götür. Kahvemi içirtirsin, ne yaparsın yap.